Merhabalar arkadaşlar ve ikizler. İkizler. Bugün ikizler Aralık ayına bakıyoruz. Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yani burçları çok böyle beğeni yapmıyorsunuz. Nedense bilmiyorum. Başka her şey, bütün açılımları yapıyorsunuz ama burçlara geliyoruz. Beğeni yok. Neyse bakıyoruz. İş, para, aşk ve sağlık. Bakalım. Bakalım ikizler, sizi çok seviyorum. Çok tatlı, çok şeker insanlarsınız. Yani karakterler bana çok uygun geliyor da beni sıkmıyor <laughs> arkadaşlık ikizlerle. Yani böyle memnun oluyorum böyle bir insanlarla muhabbet ettiğim zaman. Evet, bakıyoruz. İkizler iş, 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 iş. Beklediğiniz bir para alacaksınız. İş konusunda işe baktığımız için bu aslında miras da olabilir. Ha? Miras ve beklediğiniz büyük bir miktar. İlla da iş değil, pardon. İlla da iş değil bu. Yani sizin beklediğiniz bir para gelecek ve siz bu parayı sanki kendi çocuklara, kendi yakınlara, ailesindeki kişilere bunu verebilirsiniz iş için. Bakın işe bakıyoruz, işe bakıyoruz, işe bakıyoruz ve beklediğiniz bir şey bu. Bayağıdır beklediğiniz. Bakın yeni bir iş, yeni bir başlangıç, para ve siz sanki belki beraber ortaklar, belki ortak bir iş yapacaksınız. O da olabilir. Olabilir. Yani ama buradaki böyle bir faaliyet söz konusu. Yani para var, bir büyük bir miktar geliyor. Ardında bir iş yapacaksınız. Para. Kadersel bir para geliyor size. Bakın kadersel. İki parça para. İkiye böleceksiniz. Para ikiye bölüyorsunuz. Biri buraya, biri buraya vereceksiniz. Aslında parasal konusunda Aralık ayı dengeli bir ay. Ama siz korkularınız yaşayacaksınız. İçinde bir telaş, korkular. Yani olur mu, olmaz mı, acaba nasıl olur? Biraz böyle o konuda kafanız karışacak. Aşk ve ikizler aşk. Eğer evlisinizse aile, aile saadeti, mutluluğu, yalnız bakın bu kart ben beğenmiyorum aşka baktığımız zaman. Bakın endişe, inanmamak, <clears throat> acaba beni aldatıyor mu, aldatmıyor mu düşünmek. Halbuki onu belirtilen bir şey yok. Bakın bu kart tek düştü. Yandaki bir şeyler yok ki size emin edebilir, sizi aldattı diye. Ve size bir hainlik yaptı. Bakın sadece sizin kafanızda, sizin düşüncenizde, yani gerçek olmayabilir. Çünkü ben burada kötü bir şey görmüyorum. Tamam mı? Eğer aşkınız yoksa bakın kutlama var. Yılbaşı kutluyorsunuz herhalde. Yılbaşını siz, yılbaşının ayına <laughs> diyorum. Siz ailesiyle beraber geçireceksiniz. Böyle dostlarla, arkadaşlarla Yani böyle dengeli bir ay aslında. Ve bol bol kutlama olan bir ay. Bol bol eğlence olan bir ay sizin için. Yani aşk konusunda ben yeni bir şey olacak mı diye çok emin değilim. Çünkü bu kart var. Bakın bu manzarayı bozuyor. Bir inanmıyorsunuz sanki. Yeni bir şeye de inanmıyorsunuz. Yeni bir şey girse inanmıyorsunuz. Hep eskiler, hep eski anılar. Eğer şu anda bitmiş bir ilişkiniz varsa eskilere kapılacaksınız. Eğer zaten sevgiliniz, aşkınız, kocanız, <laughs> eşiniz varsa yani böyle dengeli çok değil bir ay ama yani neyse o da biter diyelim. Ve sağlık en önemli konu. Sağlık arkadaşlar. Sağlıklısınız. Bakın sağlıklı, güçlü, yani güzel duyguları bol bir ay. Böyle duygular kafanızdaki düşünceler yani yeni bir aktifleşiyor sanki kafanız sürekli çalışacak. Ve biraz iş konusundan yani sağlıktan çıkış iş konusundan biraz yorulabilirsiniz. Yani biraz yorucu bir ay ama planları yeni olan bir ay. Böyle kafanızda sürekli plan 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 plan. Hastalığı görmüyorum arkadaşlar. Mutluluklar diliyorum.